Selamlar arkadaşlar. Kısa bir video ile karşınızdayım. Bugün beş Ocak Perşembe, oyunda bir bakım gerçekleşti. Ee, bakım sonucunda herhangi bir canlı güncelleme gelmedi ama fa- bazı oyuncu paketleri falan eklenmiş. Ee, bunlara falan bir göz atacağız. Geçtiğimiz hafta biliyorsunuz bakım olmamıştı. Ee, ya ben öyle hatırlıyorum, hani olmamıştı diye güncelleme de gelmemişti. Şimdi bakalım Dream Teams kısmında neler gelmiş. Burada Hırvatistan National Teams görüyoruz. Tesadüfi anlaşma var. In Court Stars diye. Herhalde yine eski Player of the Week'lerden bir açma hakkı. Burada yine iki tane elli eşer eFootball parası kazandığımız etkinlik. Burada on bin D P, üç tane ve G P kazandıran etkinlikler var. Şimdi sözleşme kısmına gelirsek müthiş oyuncular var burada. Özellikle bakın Epic paketinde Brezilyalı oyuncular var. Zico, Kaka, Leita ve Roberto Carlos. Ee, bu paketten top açma yapacak mısınız? Yaptınız mı? Kimi çıkardınız? Yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Ee, umarım herkes tekte çıkarır yani. Gerçekten çok güzel oyuncular var. Ben de top açma yapmayı düşünüyorum. Benim top açma yapmamı istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Burada In Court Stars var. Ee, evet yirmi iki oyuncu. Geçmiş Player of the Week'lerden. Burada Lewandowski, De Paul, e, Tchouaméni bizde var bu hesabımızda. Gerek yok. Rafa Leao, Kounde, Tadic gerçekten iyi oyuncular. Rodrigo'yu bilmiyorum. Denemedim hiç. Hiç kullanmadım. Chilwell belki kullanılır. Kim Min-jae var. Biraz düşük seviyeli. Joe Hart var. dört yıldızlı oyuncular da var. De Paul isteriz. Burada işte geçen hafta gelen Epic paketleri var. Bunların da süresi üç gün on dokuz saat gösteriliyor. Shining Stars da yine aynı şekilde. Sanırım bunlar o pazartesi hafta içi yani sona erecek paketler. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Ee, yeni güncelleme gelmedi. Gelen paketler var. Güzel paketler de gelmiş. Brezilya Epic'leri, Big Time oyuncusu. Şimdi ben hemen ücretsiz açma hakkımızı alayım. Onu da videoda açıp videoyu bitireyim. Evet arkadaşlar, ücretsiz hakkımı aldım. Maç biletinden de sözleşme yenileme biletini aldık. Bir tane National Teams'ten e, top açma hakkı videoda açalım. Şöyle sözleşmeye giriyorum. Oyunun da biraz sesini açalım. Evet, kullanıyorum ücretsizi. Hatta şöyle bir gidelim bakalım tekrardan kimler var. De Paul isteriz. Ee, başka Rafa Leao'nun özellikleri falan, özellikle mesela hızı şurada doksan iki doksan iki hızı hızlanması. Çok hızlı bir kanat. Kounde. Seviyorum ben Kounde'yi.
Ee, Tadic, benim ana hesapta bu Tadic'in bu kartı var. Sağ açıkta ofansifte gerçekten iyi oynuyor. Lewandowski zaten. Ya hızı kaç acaba bu Lewandowski'nin? Böyle bitiriciliği falan çok yüksek. Dudak uçuklatan şut falan. Hızı yetmiş yedi. E, fena değil hızı. Yani Lewandowski bu sonuçta. En önemli özelliği tabii ki bitiricilik. Evet, haydi bakalım. Kimi verecek Konami bize? İspanya. Aha, Leva gelir mi? Tchouaméni gelmesin ya. Hii, beyaz. Yani Rodrigo geldi sanırım. yirmi bir kim? yirmi bir. Evet, Rodrigo geldi. Sağ açık. Sağ ayaklı Rodrigo bir yetmiş dört. Gezici kanatmış. Top kontrolü, top sürmesi falan güzel. Bitiriciliği fena değil. Falsosu idarelik. Hızı falan güzel. Zayıf ayak yeteneği yüksek ama nadiren kullanıyormuş. Dış vuruş var mı? Ayak dışı vuruş yok. Ama sol açıkta da oynuyor. Güzel, sol açıkta bence kullanılabilir, iş yapar. Evet, videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Destek olabilirsiniz bana. Şimdiden herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.